Evet değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, bugün pazar simülasyonunu oynuyoruz. Patates, soğan, patates, soğan.
Memlekette böyle bir karpuz geldi mi burayı terk ederim ben. Bir o. O beyaz çıktı diye yanıma gelsin. O beyaz değil abi.
Hassas tartı gibi heyecan verici özellikleri deneyimleyeceksin. Tam sürümü sizi gerçekten pazar satıcısı gibi hissettirecek özellik sunacak. Eyvallah. Araca gidin, toptan pazarı açmak için E'ye basın. Evet. Diyor ki ardından bir kasa. Un sipariş edin. Aldık. Sattık. Limon kasasını almak için burada çık. Limoncu. Kasayı R ile açıyorum. Tamam. Limoncu. Limonları var, limonları. Çöpe atın. Çöp nerede? Nerede çöp? Heh, burada. Evet, pazar tezgahında fiyat etiketini tıklayarak <laughs> abi ortalama e, kar bir, bir buçuk. Tamam. Klasik terazinin yanına giden pazarı açmak için. Pazarı açmak için Enter tuşuna basın. Klasik terazinin yanına gidin, pazarı açmak için Enter'a basın. İlk müşteriyi bekleyin. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. İlk terazi kesesi ne? İlk terazinin kasesini alın. Yerleştir, al.
Evet. <laughs> Teraziyi tartın. Ardından kaseyi tekrar alın. Ve limonları bir torbaya aktarmak için hani poş, poşet, poşet nerede ya? Bir kilo. Evet, bir kilo domates, şey limon. Ama ben niye? Aa, poşet yok. Ama arkadaş poşet yok. Ha, buradaymış da. Buyurun efendim. Pazar tezgahının önündeki kasa ile etkileşime geçin. Ne diyor? altı yetmiş beş bir yetmiş.
Şimdi bir, bir dolar, beş dolar, beş dolar, altı, yedi. Kuruşlu yapmayak ya. Tamam, kar kuruşlu yapmayalım abi. Kuruşlu kafamız elli. Dur. Ee, üç. Efendim hoş geldiniz. Bir buçuk kilo. Tabii ki hemen ne kadar ediyor? Şimdi bir buçuk. Ne istiyordun? Bir buçuk. Hadi bakalım. Al abi hepsini, hepsini al. beş yüz, bir, bir buçuk.
Buyurun ablacığım, buyurun. Mutlu, peş, e, mutlu müşteri iki, toplam kar eksi Baki yirmi sekiz yirmi, toplam kar eksi virgül otuz. Tedarik giderleri eksi seksen, gelir üç, üç otuz. Ne diyor? Pazarı açmak için teraziye bakarak Enter'a basın. Al abi. Limoncuyuz, limoncu. At abi çöp kutusuna. Pazarcı, pazarcı. Pazarcı, pazarcı. Limoncu, limoncu. Limonlarım var çok güzel. Başka yerde bulamazsın bu limonu. Ay bugün bu ne güzel oyunmuş. Aman aman. Ne? Ne? Pazarcı, pazarcı. Pazarcı, pazarcı. Lan niye gitmiyorsun lan sen?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kaptanım.
Ne yapıyorsun ya?
Ee be ya ne bak sen ne yapıyorsun?
İyi.
Pazarda limon satıyor.
Oo, iyiymiş. Kaç para kazandın?
Kazanıyoruz bir şey ya. Limoncu, limoncu. Kadın gitsene artık evine. Bunları da dolduralım, tamam abi. Ee, e nasıl yatacağız şimdi? M tuşundan mı şey yapıyoruz? Pazarı açmak için teraziye bakarak enter tuşuna basın. Açtık pazarı. Hanımefendi gidecek misiniz artık? Gidin artık. Eviniz köyünüz yok mu yani? Ne yapacağız? Aşık mı oldun bana yani?
Allah'ım yarabbim. Ortalama maliyet sıfır nokta seksen, ben üç bin yaptım. Dur beş yapayım bunu. Ha beş yaptık doğru. Ha, para kazanamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Her şey çok pahalı birader, yapacak bir şey yok yani. Şöyle ortamı da göstereyim arkadaşlar. Def diyorum, başka bir şey demiyorum ya. Magazin. Bu kadar. Ama düşün, iyi düşünülmüş ya. Ha, bu tarz oyunlara ihtiyaç vardı yani. N P C Ya işte.
Nasıl, güzel mi oyun?
Ya pazar, pazarcı simülasyonu ya bildiğin hani. Hal Aha ekran paylaştım baksana.
Bakayım.
Sende niye duraklatılıyor? Evet arkadaşlar. Böyle on üç dakikalık bir video oldu bu. Ee, devamı gelmesi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve e, Discord sunucumuza gelip bizimle online oyunlar oynayabilirsiniz. Ayrıca de sizleri çok seviyorum. Bay bay.